Herkese selam. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Bugün bir paket açılışı yapacağız beraber. Ee, aslında biliyorsunuz güneşli günlerde farklı bir sürü konu var. Farklı konularda e, kendi deneyimlerimi anlatıyorum, bilgi paylaşmaya çalışıyorum, ilgi çeken konularda ilgi çekici tarifler bulmaya ve sizin kaydetmeniz ve hayatınızda uygulamanız için e, bir kısa kısa videolar hazırlamaya çalışıyorum. Bazı videolarım çok uzun ama onların genelde bilgi videoları olduğunu siz biliyorsunuz. E, genelde böyle bir kutu açılışı yapmıyorum. Ama neden yapıyorum, neden bugün bunu yapmak istedim diye sormak isterseniz eğer söylüyorum, bir işbirliği yok, <laughs> herhangi bir işbirliği yok. Tamamen benim kendi kahve sevgimle alakası var. Ee, bir kahve makinesi almaya karar vermiştim ve aldım. Aldıktan sonra da böyle makineleri genelde e, içinde tabii ki kullanma kılavuzu var. Ama ben böyle o kitabı okurken e, çok kullanışlı bulmuyorum o kitapları. O yüzden genelde bilmiyorum siz öyle misiniz, kitapları okuyup ona göre mi hareket edersiniz? Ben genelde YouTube'da <laughs> araştırırım. Ve YouTube'da işte ne bileyim şu makine nasıl kullanılır, işte bulaşık makinesinin bilmem ne özelliği nasıl olur gibi evde kullandığımız makinelerle ilgili YouTube'da aramak, bulmak ve bir başkasının deneyimini hızlıca hayatıma sokmak daha kolay geliyor bana, daha hızlı anlıyorum. Neden bilmiyorum. Sizlerde de öyle midir? Ee, o yüzden şimdi güzel bir kahve makinesi almak istiyordum zaten. Bunu alalı aslında birkaç ay oldu. Ama sırf bu videoyu çekeceğim <laughs> diye açmadım. Ee, o yüzden şimdi beraber açalım istedim. Bu videoda burada dursun. Güneşli günlerde bir de kahve makinesi açılış videosu olsun ve birilerinin işine yarasın. Ee, birileri belki yeni bir makine aldığında açar ve buradan hızlıca aa bu böyleymiş der. Bilmiyorum. Kahve ile ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa tabii onları da konuşabiliriz. Bu videoda da konuşabiliriz. Hazır kahve, size bir kahve hazırlayacağım çünkü şimdi. Ee, bir kahve videosu daha vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum. Bir günde ne kadar kahve içerim diye bir video var. Tek tek kahveleri hazırlamıştım. Filtre kahve, Türk kahvesi, espresso, hepsinde içinde ne kadar kafein var onu anlattığım bir e, video var. Eğer merak ediyorsanız eğer hani bu detayları, kafein kısmı ile ilgili ne kadar içebiliriz, hangisinden içebiliriz, o videoyu da izleyebilirsiniz. Şöyle açılıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi makineyi çıkaralım bakalım çözebilecek miyiz?
Evet, paketimizin içinden kahve makinemize ulaştık. Ee, paketi açmak zor muydu? Çok zor değildi, çok da kolay değildi. <laughs> Eğer önemliyse sizler için. Ya benim için önemli aslında. Çünkü şeyi çok seviyorum ben, Apple'ın e, paketleme sistemini. Küçücük bir pakette her şeyi böyle iç içe koyabilmeleri çok hoşuma gidiyor. E, burada bir ekranı var sevgili arkadaşlar. E, burada ekrandan az sonra kahve çeşitlerini görebileceğiz. Fişe taktığımda beraber o kısmı da göreceğiz. Burada su haznesi var. Şöyle büyük bir su haznesi var. Nasıl açılıyor? Evet, aynen böyle açıyoruz. Bunu tamamen çıkarıp yıkayabiliyoruz. Ee, sütü evet buradan koyacağız. Bir fişe takalım. Açalım bakalım. Evet, tuşuna bastım ve açıldı. Burada dil seçenekleri var. Türkçe var mı? Var. Türkçe seçelim. Hadi başlayalım diyor. Bu kısmı yakından görmek ister misiniz? Bunu yakından çekeyim size. Evet, şöyle bir ekranı var sevgili arkadaşlar. Hadi başlayalım dedi. Tamam, hazneyi durula diyor. Şimdi hazneyi çıkarıp buraya taze bir su ekle dedi. O zaman bunu yapalım. Evet, şimdi hazneyi duruladım ve suyunu koydum. Bakalım başka ne diyor bize. Su haznesi maksimum seviyesine kadar doldur. Maksimuma kadar doldurmadım. Yarısına kadar doldurdum. Sonra makineye geri takıl, taktık. Tamam. Ah, makinenizin su sertliğini ayarlamak için var. Aa, su sertliğine göre de buradan ayar yapmak ister misin diyor. Varsayılanı kullanalım. Evet. Heh. Kaydettik. Su sertliği ayarlandı. Peki onun detayına tekrar bakalım neymiş o. Çalıştır. Şimdi boş süt haznesini kahve çıkışının altına yerleştirin. Boş süt haznesi dediği bu sanırım. Evet, bu. Ve şuraya yerleştiriyorum. Şu süt e, şuradan gelecek. Evet, şuradan resimden de bakalım. Aynen böyle. Buraya yerleştirdik. Bakalım şimdi ne yapacağız. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? İşlem tamamlandı da makineniz otomatik ha otomatik durulamayı yapacak. O yüzden içindeki su yetmeyebilir. O yüzden belki maksimuma kadar doldurun dedi. Tamam, söyleneni yapalım ve suyu dolduralım.
Evet, durulama yaptı. Süt haznesini ve damlama tepsisini, şu alttaki tepsiyi çıkararak içindekileri boşaltın dedi. Tamam. Evet, suyu döktük. Bunun içinde biriken su vardı. Onu döktük. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Boşalttık. Basalım. İşte oldu. Tadını çıkarın. Tamam mı? Duruladık. Hızlı başlangıç. Hadi ilk tarifimizi yapalım. Aa, ne tatlıymış ya. Kullanımı. Bak, hiç kitabı açmadan. <laughs> Süt bazlı bir kahve yapmak ister misiniz? Flat white, cappuccino, latte, latte macchiato. Ne yapalım? Cappuccino yapalım mı? Tamam. Evet diyeyim önce. Evet. Kolu kaldırın ve bir kapsül yerleştirin. Ardından kolu indirin. Şurayı. Evet. Bunun içinde de biraz su kalmış. Tamam. Şimdi buraya bir kapsül koyuyoruz ve adım adım devam edeceğiz. Bu arada özellikle e, modelin tatlılığı ve şu gümüş rengi çok hoşuma gidiyor. E, kahve dükkanlarında da böyle girdiğinizde çok orijinal makineler var tabii oralarda ve e, o makinelerin yan yana duruşu, renkleri, gümüşü, işte yeşil renkli olanlar, kırmızı olanlar gerçekten bana her zaman oyuncak gibi çok çekici gelmiştir. E, o yüzden özellikle böyle bu renklerde bir makine olması çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Şu içindeki suyu da dökelim. Evet. Şimdi buraya kapsülü atın dedi arkadaşlar. Atıyoruz. Tamam, kapsülü koyduk. Kolu indirin dedi. Tamam, peki. İndirdik. Devam. Şimdi süt haznesini minimum ve maksimum işareti arasında doldurun. Süt haznesini dolduralım. Tamam. Şimdi süt haznesini minimum ve maksimum arasında doldurun diyor. Bakalım. Yani minimum bu kadar, maksimum bu kadar. Süt haznesini dolduralım. Laktozsuz süt kullanacağım. Ben seviyorum. Ee, gaz problemi yapabilir normal süt. Yani ben o yüzden değil aslında tadını seviyorum. Biraz daha böyle sindirimi tabii daha kolay olduğu için hoşuma gidiyor. Bunu kullanıyorum. Diğer süte de karşı değilim. Ara ara normal sütle de tabii ki dışarıda bazen onu içiyorum ama laktozsuz sütü sindirimi kolay olduğu için tercih ediyorum. Bunu da <laughs> ara bilgi olarak söyleyeyim. Ee, tamam. Ardından süt haznesinin sensöre yerleştiğine emin olun. Emin miyiz?
Aa, bir dakika. Buraya, buraya gösteriyor. Tamam. Peki. Yerleştik. Emin miyiz? Eminiz. Devam ediyorum. Şimdi fincanınızı kahve çıkışının altına yerleştirin. Gerekirse fincan desteğini kullanabilirsiniz. O zaman şimdi bir fincan alalım. Arkadaşlar buradan ristretto mu olsun, e, espresso mu olsun, lungo mu olsun, americano mu olsun? Yani kahvenin miktarı ve yoğunluğu ne kadar olsun ilk önce bize bunu seçtiriyor. Birini seçelim. Ee, espressoyu seçtim. Kahve ayarlarınızı değiştirmek için buraya dokunun. Tamam. Buradan kahve mesela daha fazla e, koymak isterseniz artı ile eksi ile kahve miktarını arttırabiliyorsunuz. Ben şimdi bunu seçtim. Evet, bakalım. Bakın şimdi burada diyor ki kahvenin miktarını kendine göre ayarla. Nasıl ayarlayacağız? Bakalım. Evet, kişisel ayarlarınızı yapabilirsiniz diyor. Ben şu anda yaptığım miktarda e, ne kadarsa bunu ayarlamış oldum. Yani ne kadar kahve koyduysa, kaç mililitre ise. Ama bu içindeki kahve miktarını artırıp azaltabiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Şimdi e, ilk süt bazlı kahvemizi yaparken en iyi sonucu elde etmek için menüdeki hızlı başlangıç kısmına tekrar bakın diyor. Şimdi bunu bir bitirelim. Biz ne seçmiştik? Cappuccino mu yapalım demiştik. Hadi cappuccino yapalım. Tamam. Bu sizin ilk süt bazlı kahveniz. Evet. <laughs> Buhar çubuğunu doğru şekilde kullanmak için hızlı başlangıç rehberine göz atmak ister misiniz? İsteriz. Süt haznesi doldurduk. Şimdi bu şekilde, evet, içinde duruyor. Gördüğünüz gibi değil mi? Bu kısmı görüyorsunuz. Şöyle. Evet. Tamam. Şimdi fincanınızı kahve çıkışının altına yerleştirdik. E zaten oradan kahvemizi yaptık. Kahve ayarlarını değiştirmek için buraya dokunun. Yok, kahvemiz hazır. Şimdi süt kısmını başlatmak istiyorum. Sütü seçtim ve başlata bastım. Evet, şimdi süt ısıtıyor.
Sevgili arkadaşlar, ilk kahvemi yaptım. Evet, ama e, şimdi buradan ilerleyerek gittiğim halde bir hata yaptım. Hata mıdır bilmiyorum. Yani şu yüzden söylüyorum. Şimdi ben buraya sütümü koydum. Sütümü hazırladım. E, ama daha sonra tabii burada kahve seçerken kahvenin miktarını ayarlama kısmında espressoyu tabii seçtiğim için espressomu yaptı. Aslında sonra sütlü kahve seçimine geçtiğimde de tekrar espressoyu demlemeye çalışıp sonra sütü yaptı. Yani şimdi doğrusunu tekrar yapacağım. Bence e, iki farklı kahve yapmış gibi oldum. O yüzden şimdi doğrusunu buna yapalım. Tamam. Şimdi flat white yapalım. Böyle deneyelim. E, tamam, bunu temizledik. Köpürtülmüş sütü espressomuza dökelim. Döktük ve bitirin. Tamam. Bu ekranda bu arada çok güzel. Kullanımı çok güzel ve çok güzel yönlendiriyor. Sadece ben e, galiba iki kez basmış oldum. Benimle ilgili olduğunu düşünüyorum. Tamam, şimdi flat white'ı deneyeceğim. Tamam mı? Sütümüz var. Kapsülümüzü koyalım. Buraya bir kahve. Nespresso'nun e, farklı farklı kahveleri var. E, benim şu anda kullandığım sertlik derecesi on. Ben çünkü çok sert kahveler seviyorum. Seren yumuşak kahveler seviyor. altı ve e, altındakiler, yedi ve altındakiler Seren'in, yedi ve üstündekiler <laughs> benim kahvelerim evde. Evet, şimdi kapsülü buraya koyduk ve kapatıyorum. Flat white'ı seçtim. Ha, şimdi, şimdi kahve miktarını ayarla, süt miktarını ayarla diyor. Kahve miktarını tamam, şimdi oldu. Ee, ilk denemede bu kısmı hızlı geçmiş oldum. O yüzden tekrar çekmem güzel oldu. Kahve miktarını ayarlayabiliyorsun. Ben e, daha yoğun kahve, daha çok kahve olsun, daha az e, süt olsun da isteyebilirim. Hadi bir tık arttırayım, tamam mı? Bir tık arttırdım. E, daha kahve yoğun olsun istedim. Tamam. Artı. Buna bir isim girin diyor. Tamam, hadi güneş. Güneşin kahvesi olsun bu. Sevgili arkadaşlar. Bir de basabilirsem. Niye H'ye basıyor sürekli? <laughs> Evet. Yazması zor ya da ba- bana mı zor geldi? Böyle şey kalemler var ya, telefon kalemleri, onlarla mı yazsam? Bakın. Yazamıyorum. Yani çok da büyük parmaklarım <laughs> yok. Tamam, sadece G mi diyorum. Basabilirsem e, Ü, <laughs> Ü'ye bastım, tamam. Ee, hadi, hadi olacak bu iş. Güneş. Vallahi yazdım. <laughs> Tamam. Kaydettim. Dedim ki benim kahvem daha çok olsun arkadaşım. Tamam.
Şimdi kaydet. Peki süt kısmına nasıl geçeceğiz? Sütü de arttırıp azaltabilir miyim? Evet. Ha, süt köpüğünü seçtiriyor bana. Köpük, bol köpüklü mü olsun, az köpüklü mü olsun? Hadi bu da bir tık, bir tık bol köpüklü olsun, tamam mı? E, tamam. İsim girmeden yapabiliyor muyum? Oluyor mu? Pardon. Sütü yanlışlıkla durdurdum. Sen devam et. Durma. Evet. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Evet, ben flat white'ı seçtim. E, kahve miktarını ayarladım. Tamam. Sütü ayarlıyorum. Bir, bir miktar arttırdım. Tamam. Şimdi başla dedim. Evet, şimdi oldu. Kahveyi bir tık, köpüğünü bir tık arttırdım. Bakalım flat white'ımızı yapıyor bize. Tamam mıdır? Evet, bitti. Buhar çubuğunu silmeyi unutmayın diye mutlaka ekranda yazıyor. Siz şimdi o kısmı görmüyorsunuz. Ben bunu alıyorum. Alırken tabii elim alışacak şimdi. Daha şöyle hemen burayı siliyorum. Tertemiz. Hatta o kendini temizliyor sevgili arkadaşlar. Ve burada bir haznesi var. Onun içinde bakın kendini temizledi. Ve bu hazneye su birikti. Sonra onu dökeceğiz. Şimdi artık flat white'ımızı şöyle, hazır mısınız? Yes. Şöyle göstereyim size. Bu defa oldu. Bu defa oldu. Köpüğünü biraz daha fazla bile yapabilirsiniz ama ben abartı köpük sevmiyorum. Birazcık olsun istiyorum. Sevgili arkadaşlar, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Benim gibi kahve severler varsa aranızda, özellikle yeni bir makine arıyorsanız, siz neler incelediniz bilmiyorum ama ben incelediklerim içinde en çok bu makineyi sevdim. Hem kullanımı kolay olduğu için, hem görüntüsü çok tatlı olduğu için, rengine bayıldığım için. Çok da güzel kahve yaptı. Gördünüz. Fincanlarım da Paşabahçe'den. Bu arada hiçbiriyle işbirliğim yok. Sadece evde kullanmayı sevdiğim markalar olduğu için söylüyorum.
Tüm kahve severlere buradan el sallıyorum ve güneşli günlerdeki bu videoyu siz daha çok beğenin diye çektim. Çünkü gerçekten kahve içmek çok keyifli, kokusu bile yeter. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Umarım bu video birilerinin işine yarar.